Merhaba arkadaşlar, on Aralık Euro teknik analizi ile karşınızdayım. Genel bir yükseliş trendi içerisinde turkuaz renkli bir yükseliş trendi mevcuttur. Son trend hareketleri budur. İlk destek noktası dokuz kırk dokuz iki yüz yetmiş altı Türk Lirası seviyesidir. Burası mevcut yükseliş trendinin alt band seviyesidir. Her saat kapanışında bu değer de artmaktadır. Verdiğim değer bu saat için geçerlidir. İlk direnç noktası ise mevcut yükseliş trendinin üst band seviyesi olan dokuz elli dört beş yüz seksen üç Türk Lirası seviyesi olup ilk etap hedef noktası burasıdır. Bu hedef noktası da bu saat için geçerlidir. Önümüzdeki saatlerde bu seviyenin de her saat kapanışında arttığını unutmayın. Detaylı analiz isteyenler tüm coinlerin, tüm dövizlerin, tüm borsa hisselerinin analizlerini e-mailden ulaşarak ücretli bir şekilde alabilirler.